Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Çarşamba ilçemize gidiyorum. Sebebi ise ne diyecektim? Hem kargoyu göndereceğim hem de küçük çapa makineleri için küçük römork bakacağım. Hayırlısıyla anlaşırız inşallah. Bir de rektifiye olacak bir motor var. Silindiri hacmi genişlemiş, büyümüş. Buna taşlama yapılması gerekiyor. Onu da halledeceğiz inşallah. Bu aralar dün Güven Türk hocamızla konuştuk. Denizli'de öğretmenlik yapıyor. Bazen sağlığımı soruyor. Sağlığımı. Kalp ritmimde herhangi bir şey yok ama başımda halsizlikler oluşuyor zaman zaman. Bundan dolayı hastaneye bu sefer KBB'ye gideceğim. Yani önceden KBB'de kulakta bir şey yok demişlerdi ama KBB polikliniğine gitmemiştim. KBB polikliniğine gitmem gerekiyor. Devlet hastanesi KBB polikliniğine git demişti. Kağıtta vermişti ona göre. Maalesef ki kalp ritim bozukluğu olunca, yani tansiyon falan bozuk olunca EKG'ye gittik. Böyle böyle bugünlere geldik. Tabii B12 ve de D vitaminleri düşük çıkmış. Özellikle B12 çok aşırı derecede düşükmüş. Tabii bununla iğneler vardı. İğneyi iki tane kullandım. Yok, bir tane kullanmıştım. Sonra kullanmadım ama şimdi devam ediyorum kullanmaya. İğne yerine tabii hap almıştım. Hapın etkili olmadığını söylediler. Güven Türk hocamızla muhabbet ettik. Bir sürü ilaç yazmışlar bana. Ben ilaçları şu anda kullanmıyorum. Tabii iğne hariç. Bir de D vitamini hapıyla iğne dışındakileri bıraktım. Sebebi ise bunlar böbreklere ve de karaciğere zarar verir. Eskiden bilirsiniz ben köy çocuğuyum. Eskiden hastaneler o yoktu. Vardı da ama böyle pek hastanelere gitmezdi. Bizim insanımız sağlıklıydı çünkü.
Doğal gıdalardan güzel vitaminler alıyorlardı. Hasta olmuyorlar, dinç idiler. Ve de arabaların olmadığından dolayı bol bol yürüyorlardı. Şimdiki insanımız ise 10 metre olsa bile arabayla gidiyor. Tıpkı benim gibi. Eskiden doğal beslenirdik. Bidon bidon turşular, konserve şişeleri, menemenlik domatesler falan mevsiminde yetişmiş bitkileri konserve falan yapardık. Bir kışı öyle geçirirdik. Evet, işte insanlar bu şekilde sağlıklı yaşıyorlardı. Üşütme gibi hastalıkları olduğunda hastaneye gitmiyorlardı. Tabii köyde iyileşiyorlardı. Bizzat o hasta olanlardan biri de benim. Kendi kendiliğinden iyileşiyordum. Şimdi ise Godoğlu falan bir sürü ürünler, bitkiler, sebzeler, yani mevsiminde yetişmeyen bitkiler, meyveler doğdu. Artık konserveler de azaldı bu sebeple. Azalınca ise bunlardan vitamin değerleri, yani bunlarda vitamin değerleri karşılamayınca, aksine zarar verince de ne oldu? Millet hastanelere düştü. Tabii bir aralar 3 yıl 4 yıla yakın ekmek kullanmadım. Şu anda da az kullanıyorum. Tabii evde kullanmıyorum ama iş yerinde kullanıyorum. Bir de Güven Türk abimiz hem makarnayı zaten un o hamurdan ya, hem de makarnayı bile ekmek banarak yediğimizi söyledi. Ona gülüyordum. Evet, gerçekten de sağlığa zararlı bir şekilde besleniyordum. Ama genelde menemen yaparım ama Muzaffer abim bakkalında menemen yapmak için domates bulundurmuyor. Bu yüzden de menemen yapamıyorum. Bir dikkatlerini çeken de tereyağı yerine margarin kullanmamdı. Elbette evde tereyağı var ama iş yerinde margarin alıyordum. Artık buna da dikkat edeceğim. Margarini bırakacağım. Almayacağım yani, içinde neler var hiç bilemezsiniz. İlaç firmaları ise çok ilaç satıp zengin olmayı isterler.
Bunun içinden eğer insan hemen iyileşirse, ilacı bırakırsa zarar edecekleri ihtimaline karşı önlem alırlar. İlaç firmaların kiminlerin ellerinde olduğunu da bulup düşünürseniz anlarsınız tabii. İlaç uzun vadede aşırı kullanımında tabii ki böbrekler, karaciğerler zamanla iflas edebilir. Ben bu ihtimale karşı ilaçları bıraktım. İle doktora demiştim, bu kadar ilaç bana zarar vermez, zarar verir dedim. Bunları kullanmasam olmaz mı demiştim tabii. Kullanmam gerektiğini söylemiştim. Ama ilaçları kullandım. Birçoğu bitti. Yani bir kullanırlık kullandım. Artık kullanmıyorum. Benim vücudumun bağışıklık sistemi var. İnşallah bu savaşı kazanacaktır. Bir de şu yeşilliğin, baharın gelmesiyle birlikte kaldır, yani diğer adıyla ispit hodan, hodan başka ıspıt, bir sürü ismi var. Kaldırayak da diyorlar. İşte bunlardan toplayıp doğada doğal yiyerek besleneceğiz. Tabii artık evlerde de ekimler başlar. Domates, mısır falan, fasulye falan. İşte evi de mümkün olduğunca teşvik edeceğim. Konserve yapmaları için kışı artık konserveyle geçirmek istiyoruz. Doğal bitkilerle. Evet, şu anda götürdüğüm kargo Ankara Mamak'tan Onur Taşan kardeşimize hayırlı olsun. Diğeri ise Samsun Tekkeköy'den Muhammed Ali Aslan'a hayırlı olsun diyorum. 1,5 hafta yağışın ardından havalar bugün bayağı sıcak, güzel. Ağaçlarımız böylelikle yeşermeye devam edecek. Irmağımızda yeşil yeşil akıyor. Bulanıktı önceden, bol sular aktı. Zaten baharda olması gereken güzel yağışlarımız. Ama yine de sel basan yerler yine aklımıza geliyor. Tekrardan geçmiş olsun diyorum Urfa'mıza. Hatta depremden etkilenen Gaziantep'e, Hatay'a, Adana'ya, Malatya'ya, Afyonkarahisar'a, Kahramanmaraş'a, Diyarbakır'a ayrım yapmaksızın tüm illerimize.
İşte burası Ağca Güney. Sonunda kargo işlemimiz bitti. Sıra geldi römorkları, motorları tabii taşlamacıya verdim motorları. Taşlanana kadar diğer işleri bitireceğim. Evet arkadaşlar, sabah hava güneşli ve sıcaktı. Şimdi ise saat 16:54, 17'ye geliyor. Arkada iki tane mini kasa var. Bunları dükkana götürüyorum. Tabii kasacıda işlerimiz bitti, muhabbetlerimiz oldu. İş konularından fikirleri aldım. Fikir verdik. Neyse artık yoldayız. Gördüğünüz gibi doğada fındıkların yeşilliklerini görebiliyorsunuz. İleride ağaçlarda da yeşillikleri görebileceksiniz.
3 tane miydi bunlar? Hı hı.